Aynı Mevhibe Hanımcığım. Ben damatlardan yana dertliyim. Sen de gelinden.
Avni'nin aklını yedi bu kadın. Duducuğum, yeğenimi parmağında oynatıyor. Allah aşkına söyle bana, ne ziyanı var akşama ben de Betüşlere gelsem?
Ne ziyanı olacak canım? Tabii ki geleceksin. Ayrıca Suzan'a ne bundan?
Avni bir şeyler dedi. Aldırmazdan geldim. Ama biliyorum senin marifetlerin çok. Hani büyüdür müyüdür o işleri bilirsin.
E, biraz o işlerden çakarız.
Hani diyorum, biz seninle okul arkadaşıyız. Acık sırdaşlığımız da var. Sevabına diyorum bana yardım etsen, şu Suzan'la Avni'nin arasını açsak, Avni'yi şu gudubetten kurtarsam.
Yardım etmek ne demek? Zevkle yaparım. Zaten ben de bu gece damatlarımı kızlarımdan ayırmak için böyle nasıl diyeyim özel bir rakı hazırlayacaktım. Avni rakı sever mi?
Bayılır bayılır.
E, iyi o zaman yukarı çıkıp hemen sihir kitabı, e, büyü kitabıma bakayım, beraber hazırlarız.
Hay Allah senden razı olsun.
Bekle de getireyim. <laughs> Faniler bu sihir kitabına büyü kitabı diyorlar değil mi? Ah ne oldu? Küstün mü? Konuşmuyor muyuz? <laughs> Öyle olsun. Ben aşağı inip aşağıda Mevhibe Hanım'la sihir yapacağım. Ben yokken Perihan'ı çağırmaya falan kalkma. Yoksa seni martılara yem yaparım. Aman aman susamların dökülür. Konuşma.
Hepsi bu kadar mı?
Evet. Kadının hikayesi işte bu.
Kısmen benimkine benziyor.
Evet.
Benim ne yapmamı bekliyorsunuz Periliçem?
Sihir mahkememize ilk kez böyle bir dava başvurusunda bulunuluyor Perihan. Şimdi senden bu tavuk, gelini ve oğlu hakkında araştırma yapmanı istiyorum. Ve bu araştırma sonucunda eğer tavuk yüzde yüz haklı bulunursa gelini cezalandırılacak ve tavuk eski haline dönecek.
Ne kadar süren var?
Kimin haklı, kimin haksız olduğunu öğrenene kadar.
Tamam Periliçem, yarından itibaren bu işle ilgileneceğim.
Sana güveniyorum. Ve sen Taci.
Buyurun Periliçem.
Durumunla ilgili şikayetlerin varsa sen de mahkememize başvurabilirsin. Madem sihirli adalet dünyası artık böyle davalarla ilgileniyor, kapımız hepinize açık.
Sahi mi?
Sahi.
E, öyleyse hemen bugün dava dilekçemi yazmak istiyorum. E, benimki ne zaman sonuçlanır?
Tavuk perinin davası biter bitmez. Bu Perihan'a bağlı.
Elimi çabuk tutacağım Taceddin, söz.
Ha, çok heyecanlı. Kim bilir belki birkaç gün sonra ben de eski Taceddin olacağım.
Elbette. Eğer haklıysan neden olmasın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.